Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizler için yapay zekaya iki bin yirmi üç seçimleri hakkında sorular sordum. iki bin yirmi üç Türkiye Genel Seçimleri, on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde düzenlenecek olan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi sekizinci döneminin altı yüz yeni üyesinin belirleneceği seçimlerdir. iki bin yirmi üç Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçiminin ilk turu ile aynı gün yapılacaktır. Yüksek Seçim Kurulu'nun Y S K on dört Mayıs Cumhurbaşkanı ve Milletvekili seçimleri için hazırladığı takvim, Resmi Gazete'de yayımlandı. Seçim takviminin başlangıç tarihi on sekiz Mart iki bin yirmi üç olarak belirlenmiştir. Şimdi yapay zekanın iki bin yirmi üç seçimleri hakkında sorduğum sorulara verdiği cevaplar. iki bin yirmi üç seçimlerinde hangi partiler yarışacak? Cevap: iki bin yirmi üç yılında yapılacak seçimlere katılma yeterliliği olan otuz altı parti tek tek açıklandı. iki bin yirmi üç yılı Cumhurbaşkanlığı seçimleri ile birlikte yirmi sekizinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi genel seçimlerine katılacak partilerin listesi şu şekildedir: bir. Adalet ve Birlik Partisi iki. Adalet Partisi üç. Adalet ve Kalkınma Partisi dört. Anadolu Partisi beş. Bağımsız Türkiye Partisi altı. Büyük Birlik Partisi yedi. Cumhuriyet Halk Partisi sekiz, Demokrat Parti dokuz, Demokratik Sol Parti on, Doğru Yol Partisi on bir, Genç Parti on iki, Halkların Demokratik Partisi on üç, Halkların Yükselişi Partisi on dört, İyi Parti on beş, Kalkınma Partisi on altı, Komünist Parti on yedi, Liberal Demokrat Parti on sekiz, Milliyetçi Hareket Partisi on dokuz, Milliyetçi İşçi Partisi yirmi, Milliyetçi ve Muhafazakar Parti yirmi bir, Millet Partisi yirmi iki, Özgürlük ve Dayanışma Partisi yirmi üç, Saadet Partisi yirmi dört, Sosyal Demokrat Halk Partisi yirmi beş, Sosyalist Demokrasi Partisi yirmi altı, Sosyalist İşçi Partisi yirmi yedi, Toplumsal Uzlaşma Reform ve Kalkınma Partisi yirmi sekiz, Türkiye Birleşik Komünist Partisi yirmi dokuz, Türkiye Birlik Partisi otuz, Türkiye Değişim Partisi otuz bir, Türkiye Demokratik Partisi otuz iki, Türkiye Gençlik Birliği Partisi otuz üç, Türkiye İşçi Partisi otuz dört, Türkiye Komünist Partisi otuz beş, Türkiye Partisi otuz altı, Vatan Partisi. Seçimlerde hangi iller önemli olacak? Cevap: seçimlerde hangi iller önemli olacak bilmiyorum ama iki bin yirmi üç seçimlerinde hangi ilde kaç milletvekili çıkacağı kararını Y S K, Resmi Gazete'de yayımladı.
Büyük şehirler başta olmak üzere seksen bir ilde toplam altı yüz milletvekili çıkacağı netleşti. iki bin yirmi üç seçimleri konusu nedir? Cevap: iki bin yirmi üç Türkiye Genel Seçimleri, on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde düzenlenecek olan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi sekizinci döneminin altı yüz yeni üyesinin belirleneceği seçimlerdir. Seçimlerde hangi illerde hangi partiler öne çıkıyor? Cevap: şu anda seçimlerde hangi partilerin öne çıktığına dair bir bilgi bulunmamaktadır. Ancak, seçimlere yakın bir tarihte anketler yapılacak ve bu anketlerde hangi partilerin öne çıktığına dair bilgiler paylaşılacaktır. iki bin yirmi üç seçimleri ikinci tura kalırsa ne olur? Cevap: iki bin yirmi üç Türkiye genel seçimleri için ikinci tur, on dört Mayıs'ta yapılacak olan ilk turda hiçbir adayın yüzde elli barajını geçememesi durumunda gerçekleşecektir. İlk turda en fazla oyu alan iki aday, ikinci tura kalacaktır. İkinci turda en fazla oyu alan aday, ülkenin cumhurbaşkanı olarak seçilecektir. İkinci turun tarihi, ilk turun sonuçlarına bağlı olarak belirlenecektir. İkinci turun tarihi, ilk turun sonuçlarına bağlı olarak belirlenecektir. iki bin yirmi üç seçimlerin kim kazanır? Cevap: Metropol'ün Aralık iki bin yirmi iki araştırmasına göre Cumhurbaşkanlığı seçiminde muhalefetin Millet İttifakı'nın adayı Erdoğan'a karşı önde. Hatta Erdoğan'a karşı yüzde ellinin üzerine çıkan Millet İttifakı seçimi farkla kazanıyor gibi görünüyor. iki bin yirmi üç seçimlerini Millet İttifakı kazanırsa ne olur? Cevap: Millet İttifakı'nın seçimleri kazanması durumunda Türkiye'de birçok şey değişebilir. Ancak bu değişikliklerin ne olacağına dair kesin bir şey söylemek mümkün değil. Millet İttifakı'nın seçimleri kazanması durumunda Türkiye'de daha demokratik bir ortamın oluşması ve ekonomik olarak daha iyi bir durumun sağlanması bekleniyor. Ancak bu değişikliklerin ne kadar süreceği ve ne kadar etkili olacağı belirsizdir. iki bin yirmi üç seçimlerini Cumhur İttifakı kazanırsa ne olur? Cevap: Cumhur İttifakı'nın seçimleri kazanması durumunda Türkiye'de birçok şey değişebilir. Ancak bu değişikliklerin ne olacağına dair kesin bir şey söylemek mümkün değil. Cumhur İttifakı'nın seçimleri kazanması durumunda Türkiye'de daha otoriter bir ortamın oluşması ve ekonomik olarak daha güçlü bir durumun sağlanması bekleniyor. Ancak bu değişikliklerin ne kadar süreceği ve ne kadar etkili olacağı belirsizdir. iki bin yirmi üç seçim sonuçları Türk ekonomisini nasıl etkiler? Cevap: iki bin yirmi üç seçim sonuçlarının Türk ekonomisine etkisi hakkında kesin bir şey söylemek mümkün değil.
Ancak, seçim sonuçlarına bağlı olarak Türkiye'de ekonomik istikrarın artması veya azalması bekleniyor. Seçim sonuçlarına bağlı olarak Türkiye'de yatırımların artması veya azalması, işsizlik oranlarının değişmesi ve Türkiye'nin uluslararası ilişkilerinin etkilenmesi bekleniyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda yapay zekaya iki bin yirmi üç seçimleri hakkında sorular sordum ve cevaplarını sizlerle paylaştım. Ne kadar doğru çıkar bilemem. Bildiğim tek şey çıkan sonucun ülkemiz için hayırlı olması. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.